Sütunların görevini verdiler. Bu sütunlar gerçekten de çok kıymetli mermerlerdendi. Sonradan öğrendiğime göre Mısır'dan gemilerle zorla getirtilmiş. Ben de bunları istenilen boydan biraz kısa tutmuşum.
Niçin?
Padişahımız inşaatı seyre geldiğinde derhal bunun farkına vardı. Bu ihaneti kim yaptı? Bu ihaneti kim yaptı diye bağırıp çağırmaya başladı. başladı. Çok öfkeliydi. Herkes heyecan içindeydi. Mimarbaşı çalışanlar listesine bakarak hemen beni buldu. Çünkü her ustanın, her çırağın, her kalfanın inşaatın neresinde çalıştığı o defterde yazılıydı. Beni yakalayıp Padişah Efendimizin huzuruna çıkardı.
Oraya oturma Begüm. Davacınla beraber karşımda ayakta duracaksın. Onunla omuz omuza, omuz omuza. Şimdi devam edebilirsin.
Suçluydum, tir tir titriyordum. Niçin sütunların boyunu kısa yaptın, niçin diye sordum. Sustu. Söyle niçin diye diretti. Ben de bizim Ayasofya'dan daha muhteşem olmasını istemediğim için deyince emir verip kolumu kestirdi. Belki suçluydum, belki değil. Muhakkak suçluydum. Oradan ayrıldım, yaramı sardırdım, evime döndüm. Komşu duyunca ziyaretime geldi. Bana olayı anlattırdı. Ve sonunda dedi ki Türkler çok adildir. Hele Kadı Hızır Bey git ona şikayette bulun dedi. Kadıdan fetva alınmadan el kesilmez. Hiçbir ceza verilmez. Dilekçemi de o yazdı zaten. İşte huzurunuzdayım efendim.
Oturabilirsin. Muratoğlu Mehmet, olayı bir de siz anlatır mısınız? Rum mimarının elini niçin kestirdiniz?
Olay aynen İpsilanti'nin anlattığı gibidir. O bilerek ve isteyerek mermer sütunlardan ikişer karış kesmiştir. Caminin bütün ihtişamını yıkmıştır. İhanet elbette cezasız kalamazdı.
İhanet elbette cezasız kalmaz. Her şeyin bir usulü, bir kaidesi vardır. Bizler buralarda niçin oturuyoruz? Madem ki şikayetçisiniz, gelip niçin duyurmuyorsunuz? Haklı davanızı haksız duruma düşürüyorsunuz. Siz Hazreti Ömer'in Zeyd bin Sabit huzurunda, Hazreti Ali'nin İbn-i Şüreyh'in huzurunda muhakeme olduğunu ve hasmıyla beraber ter döktüğünü bilmiyor musunuz? Onların bile cesaret edemediği, kendisiyle ilgili bir davaya siz nasıl cesaret ettiniz? Öfkenizle değil mi? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkeyle hiç karar verilir mi ha? Hiç karar verilir mi? Ne dersiniz? Şahitleri dinlemeye gerek var mı? Bence suç apaçık ortada.
Bence de. Bence de öyle. Şahitleri dinlemeye gerek yok. Şahitlerin farklı söyleyecekleri, olayın akışını değiştirecek bir deliller varsa söylesinler. Yoksa dava burada bitmiştir.
Sayın şahitler, farklı söyleyeceğiniz bir şey var mı? Şahitlerden de bir ses çıkmadığına göre hükmümüzü her şeyin en iyisini bilen Yüce Allah'ın şu ayetini okuyarak açıklamak istiyorum. Kısasta sizin için hayat vardır. Rum mimarının elini fetva makamından fetva almadan haksız ve hükümsüz bir şekilde kestiren Muratoğlu Mehmet Ağa'nın eli kesilecektir. Bu şekilde İslam adaleti yerini bulmuş olacaktır.
Konuşabilir miyim Kadı Efendi? Müsaade var mıdır?
Buyurun konuşun.
Emir şer'i şerifindir. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Hükme itaat edeceğim. Lakin hasmım dilerse bu cezayı diyet olarak ödemek istiyorum.
Ne dersin, kabul ediyor musun?
Biraz düşüneyim efendim.
Tabii bu hususta hürsün.
Kadı efendi.
Evet, seni dinliyorum.
Kabul ediyorum efendim. Sizdeki bu muhteşem adaleti gördükten sonra sizinle değil cennete, sizinle cehenneme bile gitmeye hazırım. Yaşasın adalet, yaşasın altın kalpli Türkler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne. Kadı efendi, Muratoğlu Sultan Mehmet'in kestiği kolumun karşılığı her yıl üç yüz altın istiyorum ve bir de içinde oturacağım ev.
Ne dersin, teklifi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum efendim. üç yüz değil, altı yüz altın ödeyeceğim. Bir de ev, söz.
Dava burada bitmiştir. Her ikinize de teşekkür ederim.
Kadı Efendi, Kadı Efendi, bana iyi bak. Allah'a yemin ediyorum ki sen oturduğunda bu bizim padişahımızdır diyerek ikaz etmeseydin, iltimas edip adaleti yerine getirmeseydin, bu kılıcımla senin başını uçuracaktım, başını. Bu kılıcı bunun için getirmiştim, anladın mı?
Öyle mi padişahım? Siz de padişahım diyerek kararıma karşı çıkıp adaletin kutsallığını ihlal etseydiniz, ben de Yüce Allah'a yemin ederim ki bu gürzüm ile başınızı parçalayacaktım. Anladınız mı padişahım? Parçalayacaktım.
Gel kucaklayayım seni benim beyim, gel. Seni her zaman böyle görmek isterim. Adaletten asla ayrılmayasın. Yaşasın adalet! Yaşasın adalet! Yaşasın altın kalpli Türkler! Yaşasın adalet!
Yaşasın adalet!
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi okulumuz ilahi grubundan kasideler dinleyeceksiniz.
Zikre dalmış bütün alem söyler daim Subhanallah. Arşi kürsi levhi kalem söyler daim Subhanallah. Arşi kürsi levhi kalem söyler daim Subhanallah. Subhanallah. Gökyüzünde uçan kuşlar, bulutlardan akan yaşlar, sıra sıra dağlar taşlar söyler daim Subhanallah. Sıra sıra dağlar taşlar söyler daim Subhanallah. Subhanallah. Seher vakti esen yeller, hak yolunda dönen diller, güneşten kavrulan çöller söyler daim Subhanallah. Güneşten kavrulan çöller söyler daim Subhanallah. Subhanallah. Semada gezen felekler, üstünde dönen felekler, deniz dibinde semekler söyler daim Subhanallah. Deniz dibinde semekler söyler daim Subhanallah. Subhanallah. Toprak üstünde sümbüller, bahçelerde yonca güller, şakıyıp öten bülbüller söyler daim Subhanallah. Şakıyıp Öten bülbüller söyler daim Sübhanallah, Sübhanallah.
Dünya yoktan var oldu Muhammed hürmetine. Dünya yoktan var oldu Muhammed hürmetine. Kalplere iman doldu Muhammed hürmetine. Kalplere iman doldu Muhammed hürmetine. Önce Adem babamız, sonra Havva anamız. Önce Adem babamız, sonra Havva anamız. Zinetlendi dünyamız
Muhammed hürmetine zinetlendi dünyamız. Muhammed hürmetine.
Ayrıldı Kenan'ından, Nuh kurtuldu tufandan. Ayrıldı Kenan'ından, Nuh kurtuldu tufandan. Cümle alem kurtuldu
Muhammed hürmetine. Cümle alem kurtuldu Muhammed hürmetine.
Rahimsin Allah'ımsın, kurtar cehenneminden. Rahimsin Allah'ımsın, kurtar cehenneminden. Hisse ver cennetinden
Muhammed hürmetine. Hisse ver cennetinden Muhammed hürmetine.
Yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek.
Dar çekilecek, dar yoldan çekilecek.
Padişahım, padişahım, fetih müyesser oldu, kutlu olsun.
Öyle mi? Allah'a binlerce şükürler olsun. Peki Hasan'a ne oldu?
Hasan mı? Allah'ın rahmetine kavuştu. Şehit düştü.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Sen bende bir damardın be Hasan. Sen bende bir yürektin hiç sekmeyen. Bilektin bükülmeyen, çınardın eğilmeyen. Kavgaların gediklisi, korku nedir bilmeyen. Surların şahin bakışlı yiğidi. Böyle habersiz gitmek var mıydı Hasan? Böyle sessiz sedasız, böyle yalnız başına Hasan. Can Hasan, Aslan Hasan. Şimdi hangi acıyı dindireyim? Hangi ızdıraba dem vurayım desene? Hasan'ım, Hasancığım, perçemi al boyalım. Uyan haydi aslanım, dayan haydi yiğidim. Can yoldaşım, sırdaşım, kan kardeşim. Aç, aç şu gözlerini, kırp şu kirpiklerini bir daha. Ger şu yay kaşlarını ne olursun. Bu bir şaka de birden ayaklanıp, gülüver gamzelensin yanakların. Haydi aslanım, haydi şahbazım, cepkeni sırma nakışlım. Unutamayacağım, unutamayacağım seni öyle kolay kolay. Nereye baksam gözümün önünde olacaksın şimdiki gibi. Perçemine kan bulaşmış, al al. Hoşça kal Hasan'ım, hoşça kal.
Ayak seslerin yankılanacak sokaklarda. Surlara gölgen düşecek. Hasretin dayanacak pencereme beş vakit. Yüreğimin kimseye açmadığım en derin köşesinde. Sesin dolanacak yakarcasına. Her zaman bu utangaç halinle hatırlayacağım seni. Hicabından yanakların al al. Hoşça kal Hasan'ım, hoşça kal. Hepten ayrılış değil bizimki bilirim. Fakat gönül bu. Laf dinlemez, anlamaz durduraktan. Elbet kavuşacağımız gün yakın iki kaş arasından bile. Senin bıraktığın yerden başlayacağız mısralara. Kayalarda yankılanacak seslerimiz, ülkelere taşınacak şarkımızın sözleri. Notalar biter, ağızlar kapanır, sazlar kırılır ama ama şarkımız söylenir dillerde. Şarkımız hayat bulur bir yerde. Unutulmaz, yeniden bestelenir. Tek tek değil, hep bir ağız söylenir. Gitme, gitme sen de gör. Yüreğimde kal. Hoşça kal yiğidim, hoşça kal. Tasalanma yoksun diye yiğidim. Yarım kalmaz şarkıların. Mühür gibi dudaklara vurulur. Açar güneş salkım saçak, karanlıklar kaybolur. Bir gün gelir, alır şehirleri bir doğum sancısı. İstikbale yeni kundak dokunur. Kapıları atlılara açılır. Nice geçit vermeye sarp geçitler der, buyur. Bir gün gelir, eser rüzgar kırağlar savrulur. Titrer toprak, genç fidanlar doğrulur. Akıl, fikir, iman ile yoğrulur. Mermer bile azim ile oyulur. Bir gün gelir, diner boran, susar çığlık. Sevgi siner damarlara. Ayrılıklar son bulur. El ele tutuşulur. Sarmaş dolaş olunur. Bir gün gelir, elbet gelir Hasan'ım, elbet gelir. Hasan gider, Osman gider, Yusuf gider. Ahmet gelir, Mehmet gelir. Can gider, mal gider, cennet gelir Hasan'ım. Cennet gelir, cennet gelir.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi okulumuz öğrencilerinden Mustafa Karaca'yı kaside okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Gönül nuri cemalinden Habibim bir ziya ister. Gözüm hakirehinden ey tabibim tüteya ister. Safayı sineme zulmet veren jengi günahımdır. Aman ey kanu ihsan zulmeti kalbi cila ister. Sarıldım da meni ihsanına ey şafi ümmet. Dahilek ya Muhammed az ta canım bir deva ister. Dahilek ya Muhammed
Hasta canım bir deva ister. Gülü ruhsarına meftun olanlar şüphesiz sensiz. Ne mülkü malu cah ister, ne de zevku safa ister. Ne mülkü malu cah ister, ne de zevku safa ister. Nola bir kere şad olsun cemali ba kemalinden, ki kemter ben deniz esat sana olmak feda ister. Ki kemter ben deniz esat sana olmak feda ister.
Hatip Lisesi'nin hazırlamış olduğu Fetih Gecesi isimli programımız burada sona ermiştir. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sana sorayım mı? Çekiyor, çekiyor hocam, çekiyor.
İyi akşamlar hocam. Çok güzel bir gece olmuş. Tebrik ediyorum. Hayır, niye çekmiyorsun?
Sağ olun. Çek oğlum, çek. Genci gör, genci.
Zaten köşe uygun değil ya.